Her kış mevsiminde yağan karla doğal kayak pisti oluşan ve Bahçeşehir halkının büyük ilgi gösterdiği yedinci bölgede bu yılda gelenek bozulmadı. Dik yokuşu ile meşhur bölgede biriken karda kayak yapan vatandaşlar dün gece karşılarında Belediye Başkanı Faruk Özlü'yü görünce şaşkınlığını gizleyemedi. Yaklaşık yüz kişilik topluluğu ziyaret ederek neşelerine ortak olan Başkan Özlü'ye özellikle gençler ve çocuklar büyük ilgi gösterdi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yarın akşam da gelin. Yarın akşam size salep var.
Başkan Özlü bölgeye gelen vatandaşlara sıcak ikramda bulunacaklarını söyleyerek kar yağışını eğlenceye çevirdiniz. Biz de bu neşenize ortak olmak için sizi ziyaret etmek istedik. Biz şehrin genelinde cadde cadde, sokak sokak kar temizliği gerçekleştiriyoruz. Yoğun mesaimize kısa bir mola vererek sizleri görmek istedik dedi.
Abi şey yapalım da.